Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hafta sonu yasağının başlamasıyla birlikte ben de dayımlara kalmaya geldim. Kuzenlerimle birlikte vakit geçireceğiz. Ee, günlük vlog çekeceğim. İlk defa böyle bir vlog çekeceğim. Çok heyecanlıyım. Ee, sizlerle neler yapacağız? İşte tatlı yaparız. Şimdi kahve yaptık, kahve içeceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Saat şu an üç. Biraz geç bir kahvaltı oldu pazar günü olduğu için. Birlikte bir gün geçireceğiz sizlerle. Şimdi kahve içeceğiz. Gelin birlikte kahve içelim. Şimdi kahvemizi içeceğiz.
Teşekkürler. Türk kahvesi içiyorlar ya.
Şöyle bir şey yapmış Gizem ablam. Muzu kakaoya mı buladın?
Hı hı.
Muzu kakaoya bulamış Hindistan ceviziyle birlikte. Kahvenin yanına yapmış. Çok güzel olmuş. Bir de şundan almıştık. Instagram'ında paylaştım dün. İnanılmaz güzel. Bence siz de alın. Tam bir cookie. Bak ya, çok güzel olmuş. Fıstık ezmesi mi sürdün arasına?
Sadece kakao var.
Hmm, o da olabilir bak. Fıstık ezmesi.
Hı hı.
Ama ben bunu buzdolabı poşetinin içinde bocaladım ya.
Çikolata var mı bunda?
Hayır kız, sadece kakao ve Hindistan cevizi var.
Hindistan cevizi kakao.
Çok güzel olmuş.
Aslında sağlıklı atıştırmalıklar ne kadar basit ve güzel.
Aynen.
Elmayı yuvarlak yuvarlak dilimledim. Bitter çikolata erittim ince ince.
Ne?
Sağlı sollu bandırdım. Görünümü aynı halle. Ama tadı o kadar güzel oldu ki. Nasıl insan tatlı isteğini
Betül filtre kahvede içebilirsin.
Yoksa.
kesiyor.
Vallahi bu da çok güzel olmuş.
Portakalı yuvarlak yuvarlak kestim. Yarısını bandırdım bitter çikolataya. Sonra dolaba donduruyor.
Evet evet böyle şeyler yapacağım valla. Hem en azından faydası var vücuduna.
Muzu bandırdım.
O da çok güzel.
Çok dilimli. Çok güzel olmadı mı anne? Annemle favorim.
Ama ben bir tane de sağlıksız bir şey yemek istiyorum.
O gerçekten
Bu gerçekten çok güzel bir cookie. Bunu mutlaka deneyin. Yani dışı sert, içi yumuşacık. Bu ıslak brownie'ler oluyor ya, aynı onlar gibi.
Mikrodalgaya da atabiliyorsunuz.
Ya.
Hı hı, çok güzel oluyor.
Çok güzel. Harika vallahi.
Biz şimdi çeyizleri açmaya başladık. Şöyle tutayım. Şimdi Gizem ablamın aldığı birkaç bir şey göstereceğim ilk önce. Şimdi Portland'dan şu pasta tabaklarından almış. Ne kadardı bunların fiyatı hatırlıyor musunuz?
Bunlar bayağı yüksekti.
Yani sekizlisi dört yüz küsür, dört yüz seksen lira
Sekiz tanesi.
Oo, ama çok güzelmiş.
gibi bir fiyatı vardı.
Şöyle hemen hemen bir karış kadar ama şeyi çok ince, zarif. Bunları çok beğendim. Çok güzellermiş. Hala var galiba. Bulursam aşağıya linkini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Sonra Ikea'dan şu mantarlı karaftan almışlar. Şunu şöyle göstereyim. Bu da çok güzel gerçekten. Tıpası da koku yapmıyormuş ayrıca ya. İş yerinde kullanıyorlarmış. Bunu da çok beğendim. Bunu kaç paraya aldınız?
on dokuz doksandı galiba. Ikea'da.
Yani yirmi lira Ikea'da zaten. Bunun bir küçük boyu da var galiba, değil mi?
Var. Küçük boyları da var servis için.
A yüz birden mi almıştınız?
Hı hı.
on lira gibi bir fiyata almışlar böyle işte şarap sunumlarında falan. Peynir koymak için. Küçük bir şey ama çok güzel. Gelirse ben de alacağım. <laughs> Sonra şunu almıştık birlikte Migros'tan. Bu tulu porselen galiba. Çok da uygun bir fiyata almıştık değil mi?
Çok uygundu.
Beş liraydı bunlar kadın.
Valla evet, o kadar güzeller ki porselenini göstereceğim şöyle. Parıl parıl. Arada Migros'a geliyor, takip edin. Geldiğinde paylaşırım ben de. Böyle rengarenk yaptık Sinem'e. Ya renkleri çok güzel. Gizem ablama da şu renklerde yapmıştık. Böyle mavili. Böyle değişik değişik bir sürü renk aldık. Çok uygun fiyatlı günlük yemek takımı yapmak istiyorsanız ara ara stoklar yenileniyor. Bulabilirsem linkte ekleyeceğim aşağı. Aa, bunları ne kadar aldı?
on yediydi galiba.
Şu hasır suplalardan almış.
O gün ben gördüm ama hatırlamıyorum.
Dört tane mi aldın?
Dörtlü aldım. Büyük çünkü. Öyle yakınlarla kendi aramızda yemek için.
Bu da çok güzel değil mi? Ben bunun yuvarlaklarından alayım diyordum ama bu da çok güzelmiş.
Yuvarlaklarından bulamadım.
Vardı ama çok.
Bu şey Ikea'nın bir de kumaş Amerikan servisleri var.
Çok değişikler.
Onlar da evet, o kırmızı siyah falan, onlar da çok güzel. Bunun ne kadar demiştin tanesini? on yedi mi?
Galiba
on beş falan da öyle. on beş on altı.
on beş falan. Böyle dört adet almış. Bunun yemek takımlarıyla böyle günlüklerle falan çok uygun. Çok güzel. Bakabilirsiniz. Linkini eklerim aşağıya. Bu çok güzel. Bunlar silinir mi? Ya yıkanır mı yenge?
Yıkanmıyor, siliniyor.
Siliniyor.
yıkan. Ben bir tane vardı bizde. Yıkadım, çok kötü oldu.
Ama nasıl yıkamış? Çamaşır makinesi. <laughs>
Çamaşır makinesinde yıkamayın.
Yani tavsiye etmem yıkamasın.
Tepsiyi de göstereyim. Bu da çok güzel.
Migros'a ara ara geliyor.
Gelirse ben de alacağım. Migros'tan şöyle bir tepsi almış. Ya bunu süs bile kullanırsın mutfakta.
Süs olarak zaten duvara dayayıp
Kahve köşesinde falan. Hal, şey bu hmm, ne deniyordu?
duvara değil.
Halat mı? <laughs> Urgan ip.
Organik.
Böyle Migros'tan almış. Herhalde yirmi otuz lira falandır.
otuz lira gibi bir şey.
otuz lira. Arada geliyormuş. Gelirse ben de alacağım. Böyle kahve köşesine koymak için çok güzel olur bence. Önüne işte kahve makinesi falan. Bunu çok beğendim.
Bakamadım ya.
Bu da güzel. Güle güle kullan ya. Ne kadar güzel şeyler almış değil mi?
Teşekkürler.
<laughs> Bir tane böyle uzun spagetti için almış. Bak ben de bir tane alayım bundan. Böyle spagetti için yok. Bir de yanına küçük böyle renkli makarna koymak için bundan almış. Bunu kaç paraya aldın uzun olanını?
Bunu altmış liraya almıştık.
Hiç hatırlamıyorum. Ha, ikisini altmış
<laughs> Biraz tuzlu.
Ha
almıştı.
Ha, ikisini atmış.
ikisini.
Evet. Çok var ama onlardan.
Bu Bambu markası. Çok vardı bu uzun spagetti boyu yok. Benim aldığım kavanozlardan.
Bunun bir orta boyunu bulamamıştık.
He.
Ama iki tane olması yeterli olur.
Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar. Evet. Bu kaç santim uzun olan boyu?
Hiç bilmiyorum ya.
Yazıyordu belki.
Ondan bir tanecik ben de alayım spagetti için.
otuz santimmiş bu uzun olan.
otuz santim. Tam işte tam sığar spagetti.
Bana varmış.
Sığar tabii ki de boşluk bile kalır.
<laughs>
Hı? Çık çık.
Ya çok tatlı.
Aa, ben bunları farklı bak biliyordum.
Ya bunları Portland'dan mı almıştın?
Hayır, Keramika'nın kendi sitesinden aldım. Siyahı ve kırmızısı da var.
Çok güzel. Bunları Keramika'nın kendi sitesinden almış yağdanlıklar. İki tane mi?
İki tane aldım.
<laughs> Aşırı tatlı.
Yan yana koyunca böyle duruyor.
Evet. Sofrada falan da böyle koyarsın. Ay çok güzeller. Kaç paraydı?
İkisi kırk altıya mı ne geldi?
Ay, çok güzel. Bir şey al bir de. İki adım mantar nihalesi var ya. Ondan al böyle arkasına falan.
Hmm, evet.
Çok güzel olur.
Ya öyle bir
Altına da bir şey lazım.
Ya da altına.
Ha.
Bunlar da çok güzelmiş. Bulursam bunu da aşağıya linkleyeceğim sizin için. Ve her kızın çeyizinde olan şu seni seviyorum <laughs> havlusu. <laughs> Mutlaka hepinizde birer tane vardır ya. Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Ama havlu rengi kendi
Rengi ve dokusu çok güzel. Ama eskiden böyle şeyler çok modaymış değil mi?
serseri romantik.
<laughs>
Süheyla abladan onu.
Hemen kulakları çınlasın.
Çay şeker şeylerim vardı da.
Güzelmiş bu da.
Pek artık bir şey yok.
Bunun kapağı bak daha sık o bambulardan. Bunu da Portland'dan almış. Ne kadar almıştı?
otuz lira gibi bir şeydi.
İyi almışsın.
İndirimdeydi.
Güzel böyle. Aa, bak benim böyle bir kek kalıbım yok mesela yenge. Boton kek kalıbı.
Ama şey
Buna streçle tatlı muhallebi falan da yaparız.
Evet. Migros'a zaten geliyor bunlardan ya çok. Bir tane oradan alıveririm. Bu seninki kaç santimmiş yazıyor mu acaba?
Çok tatlı.
Tatlı. Madame Coco'dan şöyle bir sepet almışlar. Buna ne koymayı düşünüyorsun?
Ama ne bileyim.
Limon falan böyle çok tatlı olur.
Limon denedim de çok çirkin durdu.
Hadi be.
Ya da limonlar çok büyüktü, bilmiyorum. Ceviz falan koyarım herhalde.
Ay çok güzel.
Ya da içine küçük bir kareli bir bez atıp ekmek koyabilirim. Bir iki dilim günlükte.
Ekmek aynen. Bu da çok güzelmiş. Şu çay bardaklarından var. Lavın mıydı bu yenge?
Hı hı.
Ben bu formdaki çay bardaklarını çok seviyorum ya. Çok güzel geliyor bana. Böyle kare bir tabağı var.
Bunlar.
Güzel bir çay bardağı. Şimdi bebe bisküvisi yapacağız. Onun için muz doğrayacağım.
Tamam.
<laughs> Çok güzel.
Seninkinin sütü daha çok oldu. Dur kendime de koyayım.
Buna da ekle. Geri kalanın hepsini ona ekle. Cici bebelerimiz hazır. Şimdi bunları bir güzel ezelim ve yiyelim. Sen ne yapıyorsun burada bebişim? Güzel çocuğum. Gel. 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 Geliyorum, sen çık. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aşkım benim. Hadi gel. Şimdi arkadaşlar bir başka bazanın altına geldik. Burada da aldığı birçok şey var. Hadi hep birlikte bakalım. Banwood markasına ait bir tepsi. otuz üç buçuk santim. E, Esse'den almışlar. Ne kadar almışsınız hatırlıyor musun?
kırk liraya geldi o.
Aa, çok iyi. Şöyle çok güzel bir tepsi. Trendyol'dan bakacağım. Mutlaka vardır. Bulursam linkini eklerim. Onlar kırk liraya almışlar işte. İki tane almışlar. İkisi aynen indirimde olduğu için seksen liraya gelmiş ikisi.
İndirimdeydi.
Çok güzel bir tepsi ama böyle çay, kahve, sunum her şeyde kullanılır bence böyle. Üzüm falan da koyabilirsin.
Kodunu göster istersen.
Heh, şurada kodu yazıyormuş aynen. Gözüküyor mu? sıfır üç doksan W sıfır üç doksan ürün kodu. Bulursam zaten aşağıya linke bırakacağım. Bunu çok beğendim ben. Ardından Ikea'nın şu kurulama bezlerinden almış yengem onlara. Çok güzel olduğunu söylüyor. Çok memnun kalmış. Çok güzel. Keten gibi bir dokusu var.
Ha, bizim evde de var.
Şöyle yakından da gözüküyor kumaşı zaten. Güzel. Bunlardan ben de alacağım. Böyle iki tane almak yeterli olur herhalde ya. yedi lira mı bunlar? on lira mı?
üç liraya geldi tanesi.
Hadi be, üç liraya gelmiş tanesi.
İndirimdeydi.
Ikea'dan. Ama online sitesinde olmayabilir bunlar. Küçük tutarlı ürünler genelde orada olmuyor. Bu yastık alezlerinden almışlar iki tane. Ara ara A yüz bire geliyor. Takip edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Açıyorum. Umarım sıkıntı değildir senin için. <laughs> İki adet yastık alezi. Bunlar gerçekten çok kullanışlı, çok gerekli. Biz evde de kullanıyoruz. Hani yastığı sürekli yıkamak evet biraz sıkıntı olabilir ama hani yastık alezini alezi çıkar yıka direkt. Özellikle yazın çok kullanışlı olur bunlar. Ben aldım mı almadım mı hatırlamıyorum ya.
Aldım.
Aldım mı?
Evet, takipteyim.
<laughs> Geri koyalım da <laughs> sıkıntı olmasın.
Emsa'nın
Şu Sedir servis setinden almış. Bunu Trendyol'dan almıştı diye hatırlıyorum.
Emsa'nın kendi sitesinden almıştım.
<laughs> Pardon. <laughs> Hatırlamıyormuşum. <laughs> Çok güzel ama çok beğendim. Ben almamış olsaydım Nehir kesinlikle bunu alırdım. Memnun musun? İyi ki aldım diyor musun?
Daha kullanmak nasip olmadı.
Hayır, görüntü olarak falan böyle.
Ya kimi yerleri çok iyi parlatılmamış ama benim için çok sıkıntı değil yani.
Paslanmaz çelik. Ne kadar almıştı?
Bu servis setini yüz ona mı yüz yirmiye mi ne almıştım?
Hmm, yüz ona ya da yüz yirmi lira gibi bir fiyata almış. Şimdi şöyle bir çatalı var. Şöyle bir spatulası var. Böyle bir kevgiri, yemek kaşığı ve kepçesi.
Parlaklığı bence çok
Çok güzel. Zaten paslanmaz çelik. Paslanmaz çelik olduğunu da şuradan anlıyorsunuz. Alırken dikkat edin. Gözüküyor mu? Bir saniye. on sekiz on. on sekiz on yazması gerekiyor arkadaşlar. Ona bakarsanız hiçbir şekilde paslanmaz. Bunları ben yine yerleştireyim. Ikea'nın şu meşhur Korken kavanozlarından almış. İsmi şöyle. Boyut boyut. O üç tane şu küçük boyundan almış. Bunlar çok tatlı. Ben de almak istiyorum aslında. Böyle reçel falan koymak için çok güzel olur. Sadece buraları makineye falan atılıyor mu acaba bu? Hiç okudun mu öyle bir şey?
Atılır ya, ne olacak?
Hani buraları paslanır mı acaba makineye atılınca?
Ya elimle yıkayıverir.
Boy da var değil mi?
Boy boy onlar.
Kaç paraydı?
O üçlüsü otuz lira falandı.
Biraz pahalıymış sanki.
Evet.
<laughs> Bunlar da çok güzel. Üçlü olarak satılıyor. Bu lastiğini herhalde dışına takıyorsunuz vakumlu olması için. Düzgün kapatayım da kırılmasın. <laughs> Hemen de şuradan dik dik bakıyor. Ona un eleği almış. İlk defa bu renkte bu un eleği gördüm. Keşke görseydim. Kesinlikle bunu alırdım. Ikea'nınkini almazdım.
Ama bence Ikea'nınki daha güzel çünkü bu plastik.
Siyah.
İçindeki, içindeki şey de plastik bunun.
Değişelim o zaman. <laughs>
Değişebiliriz o bana uyar.
Ben çok beğendim siyah oluşunu. Şimdi Madame Coco'nun meşhur kupalarından almış. Keşke bulsam da ben de alsam ya. Ne zaman aldın sen bunları?
Alıyor bayağı, hep geliyor onlardan.
Gelmiyor. Bayağıdır takip ediyorum ben.
Peki.
<laughs> Bir dörtlü. Ve çok uygun almıştın değil mi?
Öyle dörtlüyü kırk liraya falan almıştım.
Al işte ben bir kupaya altmış lira verdim. Çok güzel. Bunlar makineye giriyor, mikrodalgaya giriyor. Gelirse mutlaka Madame Coco'ya kaçırmayın. Marin desenler benim çok hoşuma gidiyor.
Şu maşadan
Maşadan almış Ikea'dan. Salata maşası bence bu. Bundan ben de aldım. Çok güzel ve çok da uygundu. yirmi lira mı öyle bir şeydi.
on iki liraya almıştım.
on iki liraymış hatta, bayağı uygun.
Uygun.
Madame Coco'nun şu bardaklarından almış. Şöyle hem uzundan hem kısasından altı kişilik mi yaptın sen bunu?
altı kişi günlük almıştım. Sonra misafirliğe çevirdim onları.
Çevir bence çok güzel. Kadehi de var ya. Şimdi kadehin stoklarının yenilenmesini bekliyoruz. Ben de böyle bir takım almak istiyorum. Bunlara bayıldım. Bulduğum linklerin hepsini aşağıya ekleyeceğim. Hiç merak etmeyin. El emeği, göz nuru, anneannesi böyle bardak altlığı yapmış. O da hatıra olarak. Çok güzeller. Onları da böyle koymuş. Çok güzel duruyor ama böyle şeyler. Ben de çok seviyorum. Sistema serisinden süzgeçli tencere takımı almıştı. Hatta bunu Instagram hikayemde de paylaşmıştım. Çok güzel bir tencere. Yanında hediye olarak gelmiş bu çaydanlık. Korkmaz'ın zaten çeliğinin kalitesi tartışılmaz bence. Çok güzel. Şöyle bir çaydanlık almış. Ben çok beğendim. Desen şeyi falan çok güzel böyle şekli. Kullanışlı bir modele benziyor. Kapağında da şöyle minicik Korkmaz yazıyor. Bu da hediye gelmiş. Hala vardır belki o kampanya. Hepsi buradan şu Kütahya porselenin pasta setinden almış. altı tane küçük tatlı tabağı, bir tane de büyük servis tabağı mı var?
on ikiye tamamladım.
Aa, çok güzel.
Evet.
Şöyle siyah bir şerit detaylı. Makinede de yıkanabiliyordur bence. Bu çıkacak bir şey gibi durmuyor. Ne kadar aldı?
on ikilisini işte iki tane büyük servis tabağı kaçtı? yüz seksene geldi.
Güzel. Bunu beğendim. Bunu bir tane kahvaltı takımı var böyle.
Şefir'den almıştım.
Schäfer'ın.
Yazılı.
Aynen siyah yazılı böyle çok tatlı. Onunla kullanabilirsin. Böyle kavanozlardan almış o da. Bunlara ne koyacaksın sen? Bakliyat falan mı?
Bakliyat koyarım.
Üç boy onlar da.
üç boy almıştım.
üç boy. Güzel. Bunlara şey de koyabilirsin. İşte ne bileyim şeker, tuz.
Onlar için hayır bebiş.
Ayrı mı? Pardon. Ha evet. Süt potu.
O ne ya?
Jumbo yazıyor.
Ha, süt potu mu?
Meşhur.
Meşhur.
Ben süt deyince gideyim sütü seviyorum.
Ay bu çok güzel. Bunu kıymış paraya <laughs> Jumbo'dan. Süt potu çok güzel değil mi?
Paketlemesi de çok güzeldi.
Ya Jumbo'nun sitesinden mi aldın?
Sitesinden almıştım.
Ne kadar aldın?
Annem var şu an söyleyemem.
<laughs> Yenge sen bir dışarı çıkar mısın?
Çok da tanındı.
Onu da yüz otuz altıya almıştım.
Valla bunu yüz otuz altıya almış yenge.
Ama sonra ne oldu? yetmişe mi ne düştü?
Trendyol'da böyle bir kerelik falan yetmiş liraya düştü. Hemen yakalayanlar aldı.
Alsam mı almasam mı derken Gizem'e hemen yükseldi.
Sonra yine yüz kırk bandına falan çıktı.
Duydunuz mu? yüz otuz altı liraya almış Jumbo'nun sitesinden. Trendyol'da yetmiş liraya düşmüş ve bana söylemedi yetmiş liraya <laughs> düştü.
Çok yani beş dakikalık bir indirimdi. Tekrar girdiğimde yine yüz kırka çıkmıştı.
Çok güzel. Bunu da süt ocakta kaynatabiliyorsun değil mi?
Kay- yani kaynatıyorsun herhalde. <laughs> Kaynatması gerekiyor.
Bir şey olmadığına göre.
İçi de şöyle.
Kaynatsın bir zahmet.
Çok beğendim bunu. Gerçekten. Tchibo'nun var gold detay. Full gold detaylı da değil. Full gold ama ben bu siyahı çok beğendim.
Çok beğendim ya. Elsiva'dan da şöyle bir bardak almış. Bunlara bayıldım ya. O kadar güzel ki. Ve güzel paketlemişler ha.
Çok güzel paketlenmiş.
Ay çok güzel bunlar ya. Hala var mı bilmiyorum.
Hep geliyordu bunlardan ama kışın vardı bunlardan galiba.
Ay çok güzeller. Koyayım. Şimdi böyle üç ayrı desende. Görünüyor mu? Evet çok güzel. Make a wish. Şöyle çam ağaçlı. Altına da kocaman sticker alarm yapıştırmışlar. Ve şöyle. Bu desen de çok güzel. Üçlüsünü kaça aldın?
otuz lira.
Üçlüsünü otuz liraya almış. İki takım yapmış. altmış lira. Evet arkadaşlar, artık vlogumu, videomu sonlandırıyorum. Evime geldim. Burada sonlandırmak istedim. Güzel, keyifli bir hafta sonu geçirdim. Sizler de videoyu izlerken keyif alırsınız. Severek izlersiniz. Bu tarz videolar daha gelecek. Bu yüzden beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Unutmayın lütfen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.